Arkadaşlar bu videomuzun çekilişi de ekranda görmüş olduğunuz 100 TL değerindeki bu skin. Çekilişe katılmak için videoyu beğenip kanala abone olup aşağıdaki yorum kısmına güzel bir yorum atmanız. O zaman hadi videoya geçelim. Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Aslan, yeni bir Skin Club videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Ama videoya geçmeden önce arkadaşlar sizler de açıklama kısmındaki linkten siteye giderseniz %10 bonus kazanıyorsunuz. Yani bu ne demek oluyor? Siteye 100 dolar yüklerseniz bakiyeniz 110 dolar olarak siteye yansıyor. Daha fazla kasa açıp daha fazla katlama imkanına sahip oluyorsunuz. O yüzden sizler de siteye bakiye yüklerken açıklamadaki linki kullanmayı unutmayın. Şimdi geldik arkadaşlar, siteye kış eventi var bildiğiniz gibi. Kış eventine bir bakalım. Burada bildiğiniz gibi ticketları alabildiğiniz bir yer var. Marketplace, ticket ve bakiye alabildiğiniz. Artı olarak bunu ilk defa gördüm. Level 50 ve üzeriyseniz 3900 event parası yaparak bu bıçağı alabiliyorsunuz 236 dolar değerindeki. Yani biz bunu deneriz aslında bir sonraki videolarda. Şu an o kadar bakiyem yok. Mesela ama 994 dolar bir bakiyem var. Buradan 166 event parasına 10 dolar bakiye aldım. Yani bakın gördüğünüz gibi 1000 dolara çıktı hemen bakiyem. Aldığınız biletlerle de buradan giveaway'lere katılabilirsiniz. Mesela benim bu giveaway'e katılma hakkım yok. Ben çünkü bunlara katıldım. 4 gün sonra bitiyormuş giveaway. Sizler de katılmayı unutmayın. Onun dışında sitede görevleriniz var arkadaşlar. Buradan da görevleri tamamlayabilirsiniz. Mesela görmüş olduğunuz gibi biz bu görevleri tamamlayarak önceki videolarda kasaları açmıştık. Mesela bu görevi yaparsak bu kasayı alıyormuşuz. Bu kasayı bilmediğim için bakacağım bir. 21 dolar değerindeki kasayı açıyorsunuz arkadaşlar bir tane. İçinden bıçak falan çıkıyor görmüş olduğunuz gibi. Artı olarak bir de sitede free case'leriniz var. Level 3'ten level 60'a kadar free case açabiliyorsunuz arkadaşlar. Biz 60 level olmuştuk önceki videoda. O yüzden bu videoda 60 level kasasından açacağım bir tane. Hadi güzel bir item ver bize buradan. Hadi. Abi sağdakine kaysa güzel olurdu ama kaymadı yani. Her gün buradan bedava item alabilirsiniz level atladıkça. Geliyorum abi, bugün normal kasa açarak başlayacağım videoya. Bu yeni kış event kasaları gelmiş. Kış event kasalarından Vinekirt'ten 3 tane açmak istiyorum. Bakalım buradan güzel bir item alabilecek miyiz? Hep case battle yapıyorduk arkadaşlar. Bugün biraz upgrade, kasa açılım, case battle karışık tarzda yapmak istiyorum. Buradan ah be eldiven geliyordu. Ya Lightning Strike de olurdu da 121 dolar. Gayet iyi itemler geldi bu arada. Ben bunları upgrade'e basarım. 121 verdik ve 121 aldık. O da biraz garip oldu. Burada bildiğiniz gibi %70 şansla upgrade var. %70, %80 şanslarda. Ben buradan bir tane deniyorum upgrade mesela. Bakalım burada kalırsa zaten büyük şanssızız arkadaşlar. Ben başka bir şey söylemiyorum. Kay lan biraz daha. Kay. Abi yani %30 şansla kaybetmemiz ayrı bir olay ama neyse, bir tane daha 3 tane açmak istiyorum bu kasadan. Hadi bakalım. Güzel bir item ver bize buradan. Bundan kasa savaşı yapabiliriz ya. Aslında güzel bir, yani güzel kasaymış. Lightning Strike kaçtı? 121 verdik. Bu sefer battık. Evet. Bıraktım abi kasayı, kaçıyorum direkt. 200 dolar zarar ettik. Aslında bizim de bu salaklığımızdan oldu biraz da. Battle'a geliyorum arkadaşlar. Şimdi o zaman bir battle yapalım biraz da. Şimdi bu event kasalarından yapalım. Bir en pahalı kasalardan şuradan koydum abi. İkisinden koyuyorum. Bir 5 tane bundan, bir 2 tane de bundan koyalım. 2 ve 2 açalım case battle'ımızı. T'ye geçelim klasik her zamanki gibi. Botları çağırıyorum abi. Hadi bakalım. İlk kasadan yani iyi aldık bence. 45 dolar geldi, güzel. Ama desimatör oldu karşıda. Karşıda iyi. Oo, karşı eldiven oldu 300 dolarlık.
Oo fena. Fena M9 bayonet gelmedi. Biz şu an kaybediyoruz beyler. Şu an fena kaybediyoruz. Yani adamlar harbiden fena eldiven çıkardı kasadan. Şu an mal olduk biraz. Yani bizim bir eldiven bıçak falan katlamamız lazım şuradan. Adam yine eldiven çıkardı. Kanka eldiven bıçakların hepsi sana çalışıyor sanırsam. Bu sitede. Verdik yani Case Battle'ı. Case Battle'ı bayağı verdik yani. Ne kadar katladı adam buradan? 450 verdi. 800 dolar falan, 750-800 dolar katlamıştır. Neyse. Geliyorum abi Case Battle'a tekrardan. 325 dolarıma da iki tane Shadow Diggers kasasından, bir tane de Flip Knife kasasından koydum. Vallahi bunu 4 kişi normal mod açacağım ya. Buradan katlarız diye düşünüyorum. Çünkü önceki Case Battle'da hiçbir şey çıkartamadık. Hadi bakalım. Botlarla başla dedim arkadaşlar. Şimdi botlar geldi. Hadi bakalım. İlk Shadow Diggers kasasından Marble Fade kelebek aldı. Marble Fade Shadow Diggers aldı. İkincisinden Tiger Tooth aldı. Kanka sen nesin ya böyle? Flip Knife'dan bir 400 dolarlık bıçak. Kanka adam hepsinden bıçak çıkardı ya. Şaka mı? Adam 600 dolar aldı valla. Amına koyayım yani, fena katladı adam. 1200 dolar katladı totalde. Son paramla da o zaman arkadaşlar geliyorum. Winter Heat kasasından bir tane tekli açıyorum abi yani. Başka yapabileceğimiz bir seçeneğimiz kalmadı. Onu da upgrade'e basarız herhalde yani güzel bir şey gelirse. Yani Redline pahalı mıdır bilmiyorum da Neon geldi. 36 dolar. Upgrade'e geliyorum abi. Yani 1000 doları fena bir şekilde batırdık arkadaşlar. Aslında kazanabilme ihtimalimiz çok vardı da ama biz batmayı seçtik ya beyler. %16 şansla deniyorum bu bıçağı o zaman. Hadi bakalım. Geldi. Geldi. Abi ucundan kaçtı, şaka gibi. Ucundan dedim yani bayağı kaçtı ama olsun. Evet beyler, bu videoda görmüş olduğunuz gibi battık. Yapabileceğimiz de çok bir şey yok. Uzun zaman sonra <laughs> ilk Skin Club videomdu. Şimdi bir önceki videomuzun çekilişiyle devam edelim. Bir önceki videomuzun çekilişini açıklamak için siteye girdim arkadaşlar. Kazanan arkadaşımızı seçiyorum. İyi katlamalar katıldım demiş user kardeşimiz. Sizler de çekilişlere katılmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşçakalın.
Caddeler, kurşunlar, maddeler. Sabır sonunda bunlar inan bana en üst raddeler. Çıkmayacaktım karşına, daha hayırlı saatte gel. Kariyerini deler geçer kurşun gibi kahpeler. Daha mı güçlüler, kucağıma düştüler. Bilirdim bıçağımı abiler tırsa dönüştüler. Bu sefer fırsat elinde, gölgemle yarışmıştım ben. Karıştıysa gözyaşın kanına çocukken eminim kendimden. Sakın kilomu takma, girmeyeceksen altıma.